İntihar eden kişi ebedi cehenneme mi gidecek?
Uydurma bilgilerden bir tanesi yine hurafedir. İntihar eden kul intiharın haram olduğunu bilerek intihar ediyorsa, bunun haramlığını reddetmiyorsa günahkar olarak, büyük günahkar olarak ölür. Ama ben intihar ediyorum ve hakkım olduğunu düşünüyorum, bunun haram olduğuna inanmıyorum diyorsa günahkar olarak ölmez, kafir olarak ölür. Yani Kur'an'ın ve Muhammed Aleyhisselam'ın yasakladığı bir fiili helalleştirmiş olur. Allah'a ve Resulüne yalancı dediği anda kafir olur. Dolayısıyla bunu ikiye ayırmak lazım. Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurdu. İntihar eden kişi intihar ediş azabıyla kıyamete kadar kabrinde azap görür. Kıyamet koptuğu anda azabı biter ve mahşer azabı başlar. Eğer azabı bitmezse cehennem azabı başlar. Bu büyük bir günahtır ama kafir değildir. Yeter ki dilinden ben intiharın günah olduğunu düşünmüyorum kelimesi çıkmış olmasın. Bu kelimeyi söylerse ve intihar etmese bile kafir olarak ölür ve ebedi olarak cehenneme gider. Fetva olarak bu ikisini ayırmak lazım.
Yani benim anladığım şu hocam, adam günah işliyor ve bundan vazgeçemiyor. Ne günah olduğunun önemi yok. Günahın günah olduğunu kabul etmesi lazım.
Kesinlikle. Kabul ettiği zaman günahkar oluyor. Reddettiği zaman günahkar olmuyor, kafir oluyor. Kafir eden sözler maddeleri yaptım. 10 sohbet yaptım. Sadece güncel hayatta kullandığımız kafir eden sözler. Kişi bunu söylediği anda Müslüman olduğunu zannediyor ama bir sözle kafir oluyor. Ben bugün namazın bir borç olduğunu düşünmüyorum. Bak bu bir küfür sözü. Allah Kur'an'da 70 yerde onu bize farz kılmış, borç olduğunu söylüyor. Bu kişi ise, bu Müslüman kişi ise Allah yalan söylüyor diyor. Bilmeden Allah'ı yalancı çıkartıyor ve kafir oluyor. Buna dikkat etmek lazım.
Ya bu kadar içmekle de günah olur mu?
Aynı söz. Kafir eden sözlerden bir tanesi. Bir damlası bile. Muhammed Aleyhisselam'ı nasıl yalanlıyorsun? Bak şimdi. Çoğu sarhoş eden şeyin azı da haramdır. İçki hakkında söylediği sahih bir hadis-i şerif. Sarhoş olmayacak kadar içiyorum ben. Bir bardak içiyorum, iki bardak içiyorum. Ne olacak canım, bu da günah mı? Dediğin anda Muhammed Aleyhisselam'a sen yalancısın diyorsun.
Halbuki günah olduğunu kabul etse en azından şey kalır.
Fasık olur. Büyük günahkar olur ama kafir olmaz. Cenaze namazı kılınır, arkasından Kur'an okunur.
Bu bize gelen askerlerin çoğunda hep şunu duydum. Kendilerinde son bir mermi bırakıyorlar hocam. Eğer yakalanma gibi bir tehlike arz olduğunda kendilerine sıkmak için, yani bilgi vermemek amacıyla. Bu intihara giriyor mu?
İntihara giriyor ama günaha girmiyor. Çünkü kendi ordusu hakkında, kendi karargahı hakkında istihbaratı var, bilgileri var. Bu bilgiler düşman askerinin eline geçmesin diye intihar ederse sıfır günah. Niyet bu. Niyet yok ben işkenceden korkuyorum falan hemen kendimi öldüreyim niyeti olursa burada tüm mesele niyette. O zaman büyük günaha girer.
Hocam şimdi intihar etme meylinde olan birisine hani ebedi cehennem deyince intihar etme niyetinden vazgeçebiliyorlar. Bazıları bunu hani taktik olarak kullanabiliyor adamı vazgeçirmek için. Şimdi bir yandan iyi gibi ama bir yandan da hükmü yanlışlama gibi oluyor. Buradaki denge nasıl sağlanmalı?
Şimdi burada bidat ortaya çıkartıyor. Yani bidat ne demek? Allah'ın ya da Resulünün bildirmediği bir şeyi dine sokuşturma. Sen insanlar daha bir korksun ve bu günaha girmesin diye yalan bir bilgi uyduruyorsun ve bunu dine yamıyorsun. İslam'ın en büyük düşmanı bidat ehlidir. Yeryüzünde İslam'a Yahudilerden ve kafirlerden daha büyük düşman olan ben Müslümanım diyen ama dinin içine bir şeyler sokuşturmaya çalışan yalancılardır. Her kim bidat ehlini güzellerse diyor Muhammed Aleyhisselam, İslam'ın yıkılmasına yardımcı olmuş olur. Bundan daha büyük bir günah olamaz. İntihardan birini kurtaracağım diye niye İslam'ı zorlaştırıyorsun? İnsanların yükünün üstüne yük katıyorsun. Asla yalanı İslam mübah görmez. Birilerine korkutacağım diye dine yeni bir şeyler ihdas etmeyi asla mübah görmez kardeşim.